Kamplar maçlar derken yılda 25-30 kere yurtdışına çıkıyorum. Normalde yurtdışına çıkınca faturalar bizim bile boyumuzu aşabilir. Neyse ki Vodafone Red var. Türkiye tarifemdeki dakika, SMS ve interneti yurtdışına da aynen kullanıyorum. Merhaba babacığım, nasılsın? İyiyim babacığım, gösterim var ya. Bugün çok iyi geçti. Resim çektiniz mi? Çoktan yükledik internete. Tamam, ben bakacağım birazdan. İşin sırrı nedir derseniz, İstanbul'da da ekranda Vodafone yazıyor, Berlin'de de. Tam 23 ülkede varlar. Aslında sınır geçince sınır bilmek lazım derler ama Vodafone dünya devi. Tıpkı bizim gibi. O yüzden bu avantajları sunsa sunsa Vodafone sunar. Kerem Gönlüm'ün tercihi Vodafone Red. Yurt dışında siz de günde 9.90'a tarifenizdeki dakika, SMS ve interneti tıpkı Türkiye'deymiş gibi kullanabilirsiniz. İnternete bile Türkiye'deymiş gibi girmek. Son saniyede maç kazanmak gibi bir şey değil mi?